Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında kaşarlı kıyma yemeğini yapacağız. Şimdi bizim yemeğimiz için ihtiyacımız olan sadece bir alüminyum folyo tabağı. Neden tepsi değil de alüminyum folyo diye sorarsanız, çünkü aynı tadı vermediği için bugün yemeğimizi burada yapacağız. Ve ben size şöyle yemeğimiz için gerekli olan malzemelerimizi de sayayım. Burada bizim 500 gram dana kıymamız var. Yine 4 tane domatesimiz var. Domates sayısını birazcık arttırdım. Çünkü bu yemeğin olmazsa olmazı yine dediğim gibi arkadaşlar domates. Domates çok büyük bir lezzet veriyor. Ve biraz charleston biberi. Ve arkadaşlar şöyle bir orta boy soğanımız var. Yine birazcık kaşar kullanacağız. Üzeri için baharatlarımız birer çay kaşığı kimyon, karabiber, pul biber ve bir tatlı kaşığı tuzumuz ve bir çay bardağının yarısı sıvı yağımız var. Bunları böyle yemeğimizde kullanacağız. Şimdi sebzelerimizi doğrayacağız. Hemen yapımına geçiyoruz. Şimdi doğramış olduğumuz sebzelerimiz arkadaşlar tabağımızda. Ben şöyle orta kısmı açacağım. Üzerine şöyle kıymamızı ekleyeceğim. Şöyle hafif bunları karıştıracağız. Daha sonra şöyle yağımızı üzerine gezdireceğiz. Baharatlarımız, tuzumuz, karabiber ve pul biberimiz. Şöyle dipte biraz kalmış. Şimdi bunları iyice arkadaşlar şöyle yoğuracağız. Arkadaşlar bu yemeğin püf noktası şöyle iyi yoğrulması. Eğer siz iyi yoğurursanız sebzelerin tadı kıymayla birleşecek. Çok lezzetli bir yemek ortaya çıkacak. O yüzden iyi yoğurmakta fayda var.
Evet, iyice yoğurmuş olduğumuz kıymamız hazır. Şöyle üst kısmını düzelteceğiz. Öyle fırınlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle düzeltmiş olduğumuz kıymamızın üzerine kaşarlarımızı ekleyeceğiz. Şöyle kenarlardan da düzeltelim arkadaşlar. Evet. Daha sonra şöyle kaşarlarımız arkadaşlar, ben birazcık şöyle üzerine dökeceğim ama diğer kalanı da çıkarmaya yakın ilave edeceğim. Yemeğimiz şöyle hazırlandı. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına 25 dakikalığına atıyoruz. Evet, yemeğimiz pişti. Ben şöyle fırından aldım. Daha sıcak. Arkadaşlar üzerine 2 tane yumurta kırdım. Yani yumurta şöyle, mesela yumurta sevmeyenler var veya da yumurta sevenler oluyor. Üzerine 2 tane de yumurta kırabilirsiniz. Ben yumurta sevdiğim için 2 tane yumurta yemeğimizin üzerine kırdım ve buna da çok güzel bir lezzet veriyor. Ben şimdi şöyle yumurtalı olan kısımdan tava alacağım. Yemeğimiz çok lezzetli gözüküyor. Sizler de mutlaka deneyin ve bunu arkadaşlar yorum kısmında belirtin. Şöyle servis tabağımıza alacağız. Evet, yemeğimizi şu şekilde ben tabağa aldım. Birazcık böyle süslemede bulundum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yemeğimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer denerseniz dediğim gibi bunu lütfen belirtin. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.